Cihad, İnsanlığın Kurtuluş Yolu.
4. Allah'tan başka şeylerden zafer beklemek. Müslüman, yaşamı, ibadetleri ve hatta ölümü Allah rızası için olan insandır. Müslüman Allah için yaşar. Hayrın ve şerrin Allah'tan geldiğini bilir. Rabbimiz bizlere zafer vermeyi dilemişse, bunu çeşitli sebeplere bağlamak yanlıştır. Ne sayı üstünlüğü, ne teknoloji üstünlüğü ve ne başka etkenler zafere ulaşmak için yeterli değildir. Zafer Allah'tandır. Tek muzaffer Rabbimizdir. Allah'tan başka galip yoktur.
Allah bunu size sırf bir müjde olsun ve kalpleriniz bununla yatışsın diye yaptı. Yardım ve zafer ancak mutlak güç sahibi, hüküm ve hikmet sahibi Allah katındadır.
Bu ayeti kerimeden de anlaşılacağı üzere yardım ve zafer sadece Allah katından gelmektedir. Bunun bilincinde olan Müslüman, zafere ulaştığında veya yardıma mazhar olduğunda sonucu kendinden veya sebeplerden değil, bunun Allah'tan geldiğine inanır. Rabbimiz ayeti kerimede şöyle buyurmaktadır.
Andolsun Allah birçok yerde ve Huneyn Savaşı gününde size yardım etmiştir. Hani çokluğunuz size kendinizi beğendirmiş fakat bu çokluk size hiçbir yarar sağlamamış, yeryüzü bütün genişliğine rağmen size dar gelmişti. Nihayet bozularak gerisin geriye dönüp kaçmıştınız.
Huneyn Gazvesi.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem döneminde yapılan Huneyn Savaşı, ashab-ı kirama ve bizlere bu konuda birçok ders vermiştir. İslam'ın Arabistan Yarımadası'na hızla yayıldığı dönemde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, müşriklerin tapındığı putları yok etmek üzere ordular gönderiyordu. Bu orduların kimisine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizzat komutanlık ediyordu. Huneyn gazvesine giden ordunun başında da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bulunuyordu. Ordu dönemin şartlarına göre o kadar kalabalık ve güçlüydü ki, Müslümanlardan bazı kişiler, "Biz bu sayıdan daha az olduğumuz zamanlarda savaşlar kazandık. Şimdi sayımız daha fazla, kesin bu savaşı kazanırız" diye düşünenler oldu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu sözleri işitince mübarek yüzleri asıldı. Bu sözlerden dolayı Müslümanların bir imtihana tabi tutulacağını hissetti.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu hissiyatı doğru çıkacaktı. Hevazinlerin üzerine doğru ilerleyen İslam ordusu, Huneyn Vadisi'ne geldiğinde pusuya düşürüldü. Ok yağmurları ve akınlara maruz kalan Müslümanlar saflarını bozdular ve savaş düzeni alamadan dağılmaya başladılar. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem atının üzerinde düşmanın hatlarına doğru ilerleyerek çatışmanın en şiddetli yerinde büyük bir mücadele veriyordu. Müşrikler arasında zaferin çok yakın olduğu konuşuluyor, Müslümanlar da bu sözleri duydukça endişeye kapılıyorlardı. Savaş alanında bir ara Hazreti Peygamber öldü, Araplar eski dinlerine dönecek şeklinde söylentiler yayılmaya başladı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Müslümanların tekrar bir araya gelerek düşmanla savaşmaları için savaş alanında ashabına sesleniyordu.
Ey ensar! Ey muhacirler! Ey Allah'ın kulları! Bana doğru geliniz. Ben Allah'ın kulu ve peygamberiyim.
Diyerek sesini duyurmaya çalışıyordu. Sonra gür sesli olan amcası Hazreti Abbas radıyallahu anh'a işaret buyurarak İslam ordusuna seslenmeye devam etmesini istediler. Hazreti Abbas radıyallahu anh da yüksek sesle, "Ey Akabe'de beyat edenler! Ey Rıdvan ağacı altında söz verenler! Koşunuz! Allah'ın Resulü burada!" diyerek seslenmeye başladı. Bu daveti duyan sahabe, "Lebbeyk, lebbeyk" diyerek Allah Resulü'nün yanına koştu. İslam ordusu tekrar bir araya gelerek savaş düzenini aldı ve düşmana doğru harekete geçti. Bundan sonra Allah Resulü ellerini yüce dergaha açıp,
Allah'ım, bana olan zafer vaadini ihsan buyur.
Niyazında bulundu. Tıpkı Bedir Harbi'ndeki gibi yerden mübarek elleriyle bir avuç toprak alarak düşman saflarına doğru attı. Ve ashab-ı güzine, "Haydi şimdi sıdku sadakatle hücum ediniz" buyurdu. İslam ordusu Huneyn gazvesinden zaferle ayrıldı. Ancak bu gazve bizlere Allah'ın yardımı olmadan ordu ne kadar kalabalık olursa olsun ya da imkanlarınız ne kadar fazla olursa olsun zafere ulaşmanın mümkün olmadığını göstermektedir. Eğer ki tam bir bağlılıkla Rabbimize teslim olup zaferi ve yardımı yalnız O'ndan beklediğimizde sayımız, imkanımız az bile olsa Allah'ın yardımı olduğu vakit zafere ulaşırız.
Allahu Teala tam bir teslimiyetle cihat edenler hakkında ayet-i kerimede şöyle buyurmuştur.
Nice az topluluklar Allah'ın izniyle nice çok topluluklara galip gelmişlerdir. Allah sabırlılarla beraberdir.
Cihatı engelleyen diğer unsurlar. İslam'ın en büyük ve en faziletli ibadeti olan cihat farzının eda edilmesi, Müslümanlara çok büyük mükafatlar kazandırır. Allah uğruna cihat ederken ölen bir kişi şehitlikle müşerreflenir. Şehitlere verilen mükafatlar, peygamberlere verilenden hemen sonra gelir ve hesapsız bir şekilde direkt cennete girmek, şehitlere verilen mükafatlardan sadece birisidir. Cihatla meşgul olan kişiye bunca mükafatın verilmesinin yanında, cihat eden Müslümanlara toplu olarak rahmet ve bereketin gelmesine vesile olur. Bu sebeple başta şeytan olmak üzere azgın nefis ve İslam düşmanları, Müslümanların cihatla meşgul olmalarını istemezler. Müslümanların bu ibadeti yapmamaları için her türlü hileyi ve engeli önlerine koyarlar. Bundan dolayı Müslüman kişi cihat ederken, cihata mani olacak eylem ve söylemlerden kaçınmalı, feraset ve dirayet göstererek ibadetini tam bir teslimiyetle eda etmelidir. Cihatla meşgul olan şuurlu bir Müslümana, şeytan ve nefis sürekli vesvese vererek kişiyi yolundan çevirmeye çalışır. Bunun için de bazı mazeretleri sebep gösterir. Bu mazeretleri dile getirmek yerine şeytan ve nefsin vesveselerine aldanmadan daha yapıcı ve olumlu bir düşünce içerisinde olmalı, ümmet içerisinde Allah rızası için mücadele eden arkadaşlarının da çalışma şevkini kırmamak için hastalıklı olumsuz ifadelerden kaçınmalıdır. Yapılması istenilen bir iş için olmuyor demek yerine olacak inşallah. Çalışmalara dahil etmek istenilen kişiler için gelmiyor demek yerine gelecek inşallah. Ümmet uğruna yapılan çalışmalara maddi, manevi destek vermesini istediğimiz kişiler için vermiyor yerine verecek inşallah. Bir kişiye verilen işin yapıldığını göremeyince yapmıyor demek yerine yapacak inşallah. Cihat çalışması için gerekli olan insan, para ve zaman için yok demek yerine bunların hepsi var, ben bunları bulacak ve zaman ayıracağım inşallah. Bize zor gibi gelen bir iş için imkansız demek yerine hayırlı işlerin imkansız olmayacağını düşünerek üstesinden geleceğim inşallah.
Çalışmalara katılmak için çevremizden izin alınması gerekiyorsa ve izin de alamadıysak izin vermiyor demek yerine izin alacağım inşallah. İslam ümmetinin temsil edildiği herhangi bir seçim veya hayır yarışı gibi mücadele gereken hususlarda kazanamayız yerine kazanacağız inşallah. Tüm gücünün bittiğini hissettiğin an yoruldum demek yerine tekrar Bismillah diyerek çalışacağım inşallah demeliyiz.